Yasal değil.
Alın siz kamerayı alın arkadaşlar.
Hı hı.
Herkes şahitsiniz değil mi? Tutanak tutuyor.
Hemşire değilim ben. Anestezi uzmanıyım.
Lütfen, lütfen, lütfen buyurun.
Elini çek. Neye lütfen buyuruyoruz abi? Doktor dinlenme odasından neden çıkıyorum ben?
Hiçbir şey yapamazsınız. Biz biz devlet memuruyuz.
Ameliyathaneden lütfen buyurun dışarı.
Hakkımızı tutanak tutabilirsiniz. Bu kadar basit.
Ben buranın başhekimiyim.
Tamam.
Tamam mı yani?
Evet.
Vakaları almadınız.
Hayır, alma değil.
Acil vakalar
Hastaları mağdur ettiniz.
Hayır,
alınıyor şu an.
Acil
Mağdur
acil vaka.
vakaya sen karar veremezsin.
değil. Elektif vakalar alınmıyor.
Ne demek? Ben anestezi doktoruyum. Acil melek mi ben karar verebilirim.
Şöyle e, biz ana servise gelip
Veremezsin.
Veririm.
programlanan hastalar geri gönderilmiş.
Tamam.
Cerrahi kliniğine gelip bugün ameliyatı olan hastalar geri gönderilmiş.
Tamam.
Hasta mağduriyeti yaşandığına dair
Evet.
O yüzden lütfen
bize aranmış.
Hasta mağduriyeti ile ilgili hasta tutanak tuttuğunda ya da herhangi bir şey, şikayette bulunabilir.
güvenlik. Güvenlik. Arkadaşlar dışarı alın.
Biz de gerekli cevabı yazarız.
Hayır, böyle bir yetki yok.
Ben mevcut odamdan
Biz ne demek içeri almıyoruz?
Ben buranın başhekimiyim, lütfen
çıkarılamam.
Olabilir.
dışarı.
Hayır.
Doktor bey, burası sizin tapulu malınız değil.
Tutanak tutar. Hayır, öyle ne demek ya?
Lütfen dışarı.
Hiç çıkmıyorum.
Tutanak, hayır, kesinlikle tutmuyor.
Hadi bakalım, çıkmıyorum.
Tutanak tutabilirsiniz. Bu kadar basit. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Çıkmıyorum ya. Benim acil vakamı da siz alamazsınız.
Allah Allah. Mümkün değil. Alabilirsiniz vakaları.
Ben acil vakamın sorumluluğunu üstlenmiş durumdayım.
Buyurun.
Başhekim Bey, annem, annem ölüm döşeğinde Covid'de,
Siz takip edemezsiniz.
Sen, sen çekmeye devam et.
ölüm
Tabii ki.
Hiç tabii.
döşeğinde Covid'de, Doktor Bey, annem ölüm döşeğinde Covid'de e, bana geçmiş olsun dileklerinizi ilettiğiniz için teşekkür ederim.
Üç aylık net söylüyorum.
Evet.
Ya keşke izin
Bravo.
Evet.
alsaydınız doktor hanım.
Kapıyı açar mısınız?
Keşke buradaki hasta
Bir haberi var.
Kapıyı açar mısınız lütfen?
Tamam.
Kapıyı açar mısınız?
Doktor dinlenme odamız.
Benim odama bu şekilde geliyorsanız kapıyı kapatmayın.
O zaman burada bekliyorsunuz, tamam mı yani? Burada kalacak. Madem dinlenme odasında oturuyorlarmış, buyursunlar otursunlar. Hiçbiri hastanın başında değil.
Burası benim dinlenme odam.
Acil vaka şu anda ameliyatta burada oturuyorlar.
Acil odamın sorumluluğu benim benim kontrolümde.
O yüzden de evet, burada oturmaya devam edin.
İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
Burada rahat rahat oturun.
Lütfen yasal haklarınızı kullanın.
Anestezinin, anestezinin grevi olmaz.
Yasal olarak başına gitmem gerekiyor zaten.
Acilin olmaz. Tamam mı yani?
Biz zaten öyle yapmıyoruz ki.
Olmaz. Yoğun bakımların olmaz.
İçerideki hasta acil olduğu için ameliyatla zaten.
Tamam mı yani? Senin annenin karnı
Şu an bir dakika,
Bu kadar.
ağrıdı.
hastanın başında biri var.
Geldi buraya, safra kesesi var.
Teknisyenimiz var.
Bu ameliyatı yapmak zorundasın.
Niye teknisyene bırakıyorsunuz?
Teknisyene bırakmadık ki biz takip.
Tamam mı?
Biz takip ediyoruz.
Ama şu an burada
Hemşire hanım.
Altına imza attım hastası veremem.
Hastanın sorumluluğunu almamışım, burada oturuyorsun, içeride bir tane uzman yok. Böyle bir anestezi uzmanlığı da yok. Hem de içeridekiler acil vaka olduğunu iddia ediyorsunuz. Evet. Efendim? Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, tamam. İçeri alma. İçeri alma. İçeri alma. Gel oradan, oradan gitme. Oradan geçme, gel. Alamazsın. Çık dışarı. Hayır.
Nasıl?
Girmiyorsun.
Nasıl olabilir ya? Adam altına imza atmış. Vakası onun vakası. Nasıl olabilir ya?
Evet. Evet.
Gelsin şey, Şükrü'ye gelsin sen.
Şükriye. Şükriye gel buraya, gel, gel Şükriye. Gel. Şükriye. Gel buraya. Tutanağı hemen burada düzenliyorsunuz. Kağıdın abi üstünden. Tamam mı?
Teknisyen sorumlunuz nerede? Teknisyen sorumlunuz.
Ayşe abla nerede?
Çağır onu, çağır.
Ayşe ablayı arasanız arkadaşlar. Nerede? Arayın hemen gelsin. Ara tatlım gelsin.
Sen gideceksin, ben değil.
Ha girebilirsiniz. Özür dilerim. Gidebilirsiniz demedim. Girebilirsiniz.
Gidecek olan sensin, ben değil. Şunu da bakın, suçüstü hemen hemen paketleyin. Tamam, hemen alın, hemen alın. Hayır bak çekiyor, bak hala çekmeye devam ediyor. Bir amirine karşı nasıl davrandığı ortada, görevini yapmamış, hastasının başında değil, odada üçü birden oturuyor, içeride acil vakalar var ve hastaların hepsi hayat tehlikeye girmiş durumda.
Hemen direkt bak hemen hemen direkt bakanlığa biz bunu bizim de arkadaşlarımıza direkt göndereceğiz hemen anında.
Ben de o yüzden diğer anestezi uzmanını da getirdim. Evet. Gönderin, gönderin. Tüm Türkiye'ye gönderin, mahkemede hesaplaşırız.
Anında. Tabii ki ulusal basında da yayınlanacak akşam.
Evet. Evet.